Usta. Ya anlat bakalım nedir bu mevzu?
Ne anlatayım oğlum? Çocukları aldı gitti işte. Ne zaman döneceğimi de bilmiyorum dedi.
Ya belki... Ya takma bu kadar kafana ya. Mutlaka döneceklerdir. Hem sen de biraz kafanı dinlersin.
Kanka Allah aşkına. Hiç teselli dinleyecek halim yok.
Ya boşuna enseni karartma ya Allah aşkına ya. Kız kendini güvende hissetmek istiyordur. Rengin biliyor mu evi? Bilmiyor. Tamam işte orada kendilerini güvende hissedeceklerdir.
Ya dönmezse? Ya dönmezse ne olacak? Sinem tanımıyor musun oğlum? İnadım inat bir tarafım iki kanat.
Usta kız haklı. Ya tamam sana kızmak da haklı değil ama haklı. Ya kim olsa böyle yapar. Ölümden döndüler. Biraz zaman ver ona.
Niye yanlış anlayayım ya dede? Kulaklarımla duydum diyorum sana. Bundan sonra anneannemde kalacakmışız.
Kim kim?
Ece, ben, annem.
Esra mı değilsen Memo?
Esah diyen tabii. Babaannemle konuşabilir miyim? Özledim.
Seni istiyor.
Nasılsın Memocan? Nenesinin kuzusu.
Canım sıkkın babaanne ya. Annem bizi anneanneme götürüyor.
He, duydum. Temelli mi götüreyim?
Bilmiyorum ki. Babaanne, Hasan abinin telefonun kontürü çok az da ben seni ararım sonra, tamam mı?
Tamam Memocan, sıkma canını yavrum. Geçer, geçer yavrum.
Seviyorum ben de sizi, dedemi de seni de.
Biz de seni çok seviyoruz Memocan. Ne yapayım bunlar ha? Çocuk oyuncağına çevirdiler bu işi. Karı koca dediğin her şeye beraber göğüs gerer. Şimdi alıp başı gitmek de ne oluyor?
Sinem'e kızacağı oğluya kız. Adam olaydı da sahip çıkaydı ailesine.
Bak biz de üzülüyoruz Mehmetcan, böyle yapma ama. Evet abi ya. Durmayın o zaman yanımda ya. Gidin siz de.
Bir ekmek arası duble ciğer yaptırmış ya. Moralin düzelir.
Iy.
Oğlum Fettah, siz hayvan ciğerini de mi yiyorsunuz? Yuh.
Ne var ki? Biz bunun Urfa'da sabah kavurmasını, öğlen haşlamasını, akşam ızgarasını yeriz.
He, sonra sabaha kadar türkü çığırıyor.
Ha Allah.
Gidin başımdan ne olur ya. Yalnız bırakın beni.
Mehmetcan, benimle gelir misin biraz? Hadi bakalım.
Abi niye açmıyorsun telefonu?
Biliyorum ne diyeceğini de ondan.
Oğlum baban arıyor.
İyi tamam kanka işte, nasihat dinleyecek halim yok. Babam da olsa nasihat dinleyecek halim yok.
Kaçıyor it oğlu it. Çıkmıyor telefona. Çıkacak yüzü yok tabii. Ama ben göstereceğim ona, göstereceğim, dur.
Aa, sen de hiç halden anlamaz oldun ha. Karısı evi terk edeceğim demiş. Belli ki kafası bozulmuş çocuğun. Bir de senin azarını çekemeyecek çocuk demek.
Çektireceğim ona. Dur sen, çektireceğim. Bak o, arabayı hazırla.
Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Yaşmanın buralarda mı? Geldim ağam.
Mehmet Bey, Ali Bey'in önemli bir toplantısı var. Buyurun ben sizi Ali Bey'in odasına alayım.
İşte.
<clears throat> Neticede sizin için hazırladığımız devasa bir kampanya. Sadece görsel ve yazılı medyada değil, sosyal medyada da sizin işlerinizi yürütmemiz gerekecek.
Gerisine Bülent Bey devam etsin.
Bu ne şimdi?
Ali Bey hep böyle heyheyli midir?
Olur mu hiç canım yani çok önemli bir toplantısı var. O yüzden çıkmak zorunda kaldı.
Biz bizimki de önemli sanıyorduk.
Elbette siz de haklısınız.
Hoş geldin baba.
Hoş gelmedim Ali. Hiç hoş gelmedim.
Biliyorum, usulden sordum zaten.
Babasının telefonuna çıkmamak hangi usulden Ali Efendi?
Ne diyeyim baba? Mevzunun başından beri ne söyleyeceğim belli. Ne ben gerileyim istedim ne de sen nefesini yor.
Biz ailece geriliyik. Sen de geril. Bak Memocan sıkıntıdan duramamış mektepte. Ta oradan beni arıyor. Dert anlatıyor bana oğlan.
Ne diyeyim baba? Zamanla alışır çocuk işte.
Senin ne diyeceğin beni hiç enteres etmiyor Ali. Ne yapacaksın onu söyle bir.
Nasıl toplayacaksan aileyi geri onu deviye.
O zaman biraz geri durun baba. Biraz mesafe verin bana. Ben biraz düşüneyim. Ne yapacağıma karar veririm. Olur mu?
Öyle mi Ali Efendi? Mesafe koyayım, onu mu isteysen? Sen beni iyi tanıyorsan aslında. Ben bir mesafe koydum mu fersah fersah yerisen varamazsın yanıma. Ben size mesafe koyarım Ali Bey. Hiç gözümde değil. Ben Urfa'nın Arnavuduyum. Bir sinir koydum mu kımıldatamazsın yerimden. Ben size mesafe koyarım. Ama sen hanımıya, oğluya, kızıya mesafe koyamazsan.
Ben mesafe koymuyorum ki baba. Evi ben terk etmedim.
Ama engel de olmadı. İşler bu noktaya geldiyse bundan sen mesulsen. Hanımıyla ne yapacağı senin bileceğin iş. Ama torunlarımın gözlerinden akacak bir damla yaş hepimizi boğar. Bunu bilesin. Aklınızı başınıza alın.
Tamam Yeşim Hanım, biz anladık anlayacağımızı, boş yere kendinizi yormayın.
Aa, ama lafımı daha bitirmeme izin vermediniz ki.
Hiç gerek yoksa başarılar.
Ailesine sahip çıkamayan adamın işinde bet de kalmaz, bereket de. Onu da indirin oradan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.